Kankalar günaydın.
Alemin en çılgın kanalı Çağdaş Temel'in kanalına hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Kamerayı yiyecek abi. Sabah yemek yedi bu arada. Kankalar günaydın diye giriş yaptım ama sizin orada saat dört. Hepiniz rüya görüyorsunuz şu anda. Biz Tokyo'daki en büyük camiye gidiyoruz. Hatta Japonya'daki en büyük cami de olabilir. Türkler yapmış. Şu anda o camiye giderken gerçek Japonya'yı yaşayabileceğiniz bir mahalleden geçiyoruz. Görüyorsunuz bakın. Küçük küçük evler, minimalist yapıya sadık kalınmış. Aynı zamanda işte böyle dar dar sokaklar, küçük küçük araçlar. Caminin yolu bu. Bir gün eğer buralara gelirseniz küçük küçük evler ama bak adamın evinde Audi var. Onun önüne ne koymuş öyle ya? Araba gitmesin diye mi? Plaka okunmasın diye mi nedir? Needforspeed organizasyonu var, ona katılacağız. Batun sağ olsun. Batı'nın işbirliği sayesinde bu işi de çözdük. O ne lan? Şeylere benziyor o giden adam var ya. Kiraz çiçeklerine benziyor, kamikazelere benziyor, filmlerde gördüm. Evet arkadaşlar, Tokyo Camii'nin içindeyim şu anda. Fotoğrafta gördüğünüz gibi Muhammed Ali, büyük boksör Muhammed Ali buraya gelmiş zamanında. Şurada yine diğer ziyaret eden gruplar, insanlar var. Çok güzel bir yer burası. Galiba ilk yapılış zamanı veya restorasyon zamanına ait fotoğraflar. Cami açılış merasiminden bir fotoğraf. Japonya'da ilginç şeyler görmeye hala alışamadım. Mesela şurada omlet ve pirinç var. Pirincin her türlüsü var bu arada. Bakın. Muhtemelen bu karidesli. Bu başka bir şeyle yapılmış. Bu başka bir şeyle. Şurada yine omletli pirinç var. Şurada buna ne diyordu? Köfteli pirinç var. Başka neymiş abi bu? Pirinç ama neyli pirinç olduğu belli değil. Pirincin bu da havyar galiba. Aa, havyar da satıyorlar. Bir dakika. Havyar değil mi bu? Havyarın fiyatı ne kadar acaba? Havyar. iki yüz yetmiş altı yen verdim. Türk lirası ne kadar yapıyor bilmiyorum. Dolar olarak herhalde. Kaç dolar yapıyor kanka bu? iki yüz yetmiş altı yen. üç dolar falan mı yapıyor?
yüz yirmi üç dolar.
üç dolar. üç dolara havyar aldım. Şimdi havyar yiyeceğim. Kankalar kandırıldık. Ben tamamen havyar zannediyordum. Pirincin içerisinde havyarmış.
Bir pirinç o. Ha. Little bit, little bit. Şu kadarcık koymuşlar abi yere.
Sorma, kandırıldık. Neyse, fena değil. Ya Japonya'da da havyar yemedik demeyiz. Değil mi?
Hiç benlik değil hiç.
Havyarcı seni.
Ee,
Pasmo diye bir şey var. Telefona yüklüyorsunuz ve Japonya'da toplu taşımada, parklarda, müzelerde, her yerde bunu kullanabiliyorsunuz. Benim şu anda hiç gişede sıra beklememe gerek kalmadı. Pasmo'yu okutarak bu kredi kartınızın telefonunuza yüklenmesi gibi bir şey. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Çok pratik bir şey. Şimdi biz burada bayağı tanınmış bir parka geldik ve bu parkı gezeceğiz. Parkın maps'i var. Landscape diyor, yani manzara noktası diyor. Parkın ismi de Shinjuku yakınlarındaki Gyoen National Garden, yani Gyoen Milli Parkı. Bana New York'taki Central Park'ı hatırlattı. İnsanlar gerçekten çok rahat bir şekilde şehrin ortasında, yeşilliğin içerisinde Havalarını alıyorlar, takılıyorlar. Yalnız parka giriş ücretli. Biraz önce pasmolü ödedim, gördünüz. Özellikle herkes şuradaki köprüde fotoğraf çekilmek için buraya geliyorlar. Karşı taraftaki yapı da bana Letonya'da gördüğüm Stalinistik mimariyle yapılmış Stalin yapısını hatırlattı. Şimdi ismini hatırlayamadım. Hatta aynısı Varşova'da da vardı. Şurada biz de bir fotoğraf çekilelim. Belki küçük bir video çekiliriz. Klasik Japon bahçesi burasıymış anladığım kadarıyla. Ben öyle çok farklı bir şey görmedim. İlgimi o kadar çekmedi yani. Kocaman kocaman balıklar burada da var. Daha önce Seul'de görmüştük. Balık bir şey mi anlatmaya çalışıyor, konuşuyor mu anlamadım. Bu balıkların ismi ne acaba? Japon balığı mı diyorlar, ne diyorlar? Bilemedim. Ama çok güzel bir ambiyans var burada. Çok sakin. Bak şurada da varlar. Kocaman kocaman abi. Elle tutulamayacak gibi neredeyse. Ağızlarını dışarıya çıkarıyorlar. Herhalde nefes almak için yaprağı yuttu ya. <laughs> Balığa bak. Timsah var mıdır acaba burada? Şurada ördekler, kazlar var. Tokyo'ya gelip de hızlı ve öfkeli tecrübesini yaşamamak olmazdı. Şu anki acelemiz Tokyo'daki hızlı ve öfkeli arabalarına binmek için. Saat on yedi ellide randevumuz var. Ve, ve biz şu anda hızlı bir şekilde oraya doğru koşuyoruz. E, iki tane araç ayarladık ve şu meşhur Daikoku Parkı'na o araçlarla gideceğiz. Spor araçlarla ve Tokyo'yu turlayacağız. Birkaç tane fotoğraf çekeceğiz. Şu an onun telaşesi içerisindeyiz. Çünkü randevumuz son dakikada belli oldu. Biz bunu yapabileceğimizi düşünmüyorduk. Çünkü fiyatlar çok pahalıydı. Batın sağ olsun. Batın Özen Göçebe kanalı. Instagram'da abone olun. Onun işbirliği sayesinde bağladık. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Tokyo'ya gelirseniz veya gelmeden önce rezervasyon yaptırmayı düşünebilirsiniz böyle şeylere. Her tarafta göreceksiniz. Spor arabaların üzerinde Instagram kanalları var, işte numaraları var. Oradan rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Aslında biz de bu aracı geçtiğimiz günlerde, rezerve yapılan araçlardan bir tanesini geçtiğimiz günlerde yolda gördük. Hatta adamla konuştuk ne kadar diye. Çok pahalı bir fiyat çekmişti. Sonra bir arkadaşının arkadaşıymış. O arkadaş yazdı. Bizim Batın da yazdı. Derken bağladık. Şimdi sıkıntısız bir şekilde gitmek istiyoruz. Of, şu araca bakın. Çok güzel değil mi? Açmış. Belki de bizim bineceğimiz araçlardan bir tanesi bu. Harika ötesi bir şey. Bir fotoğrafını çekeceğim şunun. Araç efsaneydi. Fotoğraflar çekildim. Güzel oldu mu bilmiyorum ama en azından gördüm ve biraz inceledim. Acelemiz olduğu için maalesef o aracı dikkatlice inceleyemedik. Şurada da başka bir tane araç var, görüyorsunuz. Bunların hepsi kiralık arkadaşlar. Geliyorsunuz Tokyo'da bu araçları kiralayıp takılabiliyorsunuz ama süremiyorsunuz. Pasajı olarak, yani yanında kalıyorsunuz aracın. Sürücünün yanında kalıyorsunuz. Biraz acelemiz var. Sayemde Tokyo sokaklarındaki hareketi de görmüş olursunuz. Daha önce de bahsetmiştim. kırk milyonluk bir şehir burası. Her zaman bir hareket var. Her mahallesinde bir hareket var. Ve çok fazla turist de görmedim. Kore'de de öyleydi. Veya bu kadar çok Japon'un arasında turistleri fark etmiyor da olabilirim.
Tokyo keşmekeşinde varmak istediğimiz nokta şurası. İnsanları geçerek varabilirsek tabii, kırmızı ışık da yanıyor. Bu arada bu kadar kalabalık olmasına rağmen kimse kırmızı ışıktan geçmiyor. Medeniyet kırk milyon kişi bir şehirde yaşıyor olsa dahi devam ediyor. Aa, buradan da geçilebiliyor. Küçük bir Shibuya geçidi gibi düşünün. Taksiler de farklı farklı renklerde. Mesela bu tip taksiler var. Başka tip, başka renkte başka tip taksiler var. Bak mesela kamyonlarda, kamyonetlerde hep bu reklamları görebilirsiniz. Yani buna benzer ışıklandırılmış reklamlar var. Başka bir taksi modeli gördüğünüz gibi. Muhtemelen bizim bineceğimiz araçlar şu kırmızıyla şu öndeki gri araç. Geliyoruz, yaklaşmaya başladık. Arkadaşlar bak bahsetmiştim. Şurada Instagram kanalları yazıyor. Surpride Tokyo diye. İsterseniz takip edebilirsiniz, rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Araç da bu. Bak yine araçlar geçiyor, görüyorsunuz. Wow, hello. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Şu aracın içini böyle biraz uzaktan göstereyim size. Bakın. Şöyle arkada şeyler var, demirler var. Güçlendirilmiş bir araç. Yani hız yapmak için. Görüyorsunuz şu spoilerları eklemişler. İsviçre'de bunu eklemek için bir sürü prosedür falan yapıyorsunuz. Japonya'da nasıl bilmiyorum. Surpride Tokyo yazıyor arkasında. Şöyle arabalar falan çarpmasın bize. Yolun ortasındayız. Diğer araç da burada. Bu da güzel bir araca benziyor. Markasını bilmiyorum pek araçlardan anlamadığım için. Şöyle bakalım markası neymiş. Hala bilmiyorum bunun markasını. Önden güzel gözüküyor. Biraz böyle Paul Walker'ın aracına benziyor. Galiba o da olabilir. Şöyle sağdan soldan göstereyim. Ben bununla gideceğim. Evet, kullanacağımız araçlardan bir tanesi bu. Bununla beraber Daikoku Parkı'na gideceğiz. Tokyo sokaklarında turlayacağız. Şöyle içini göstereyim. Burada direksiyonlar sağda. Görüyorsunuz, güçlendirilmiş bir araç. Çok güzel gözüküyor. yüz seksen S X tekerlerinin büyüklüğüne bakın. Bunlar yol tutuşunu daha da arttırması için. Şurada <laughs> güzel bir çıkartma yapmışlar. Bakın ne kadar farklı görüyorsunuz böyle. Farklı bir şey eklemişler, tampon eklemişler. Teker var ya, kamyon tekerleği gibi. Aracın içerisindeyim şu anda, gri bir araç. Daha önce de çekmiştim. İçini görüyorsunuz. Bir sürü e, ekran var böyle. Bunlar ne acaba? N O S tankı falan var mı bu araçta bilemiyorum. Şu anda Japonya, Tokyo'da çok efsanevi bir yerdeyiz. Neredeyiz biliyor musunuz? Daikoku Parkı'ndayız. Buraya herkes gelemiyor. Buraya gelmek için araç sahibi olmanız gerekiyor. Ve bütün spor araçlar her akşam gelip burada toplanıyorlar. Mesela burada bir tane Nissan G T R var. Tekerleğe bakın ya. Şöyle yaklaşalım. Araba var ya, bağırıyor bağırıyor. Herkes önünde fotoğraf çekiliyor. Motorunu göstereyim size. Hello. <laughs> Burada bir sürü hayal araç var. Mesela yine burada G T R. Hayatımda görmediğim kadar G T R'ı burada gördüm. Bakın millet nasıl toplanmış, görüyor musunuz? Efsanevi bir yer. Gelen araca bakın. <laughs>
キングエリア、普通車エリアを封鎖とします。
Polisler anons yapıyor. Bir şeyler söylüyor biz Japonca bilmediğimiz için.
利用お願いします。
Ayağınızı denk alın diyorlar herhalde. Bak şuradaki araca bak, bu neymiş abi? Supra'ymış. Supra da Supra yalnız. Adamlar nasıl yaptıysa baksanıza. Her tarafı böyle yapılı. Oo, şu da güzelmiş. Mitsubishi mi bu? Aa, bu tam yapılı bir araç mesela. Burada şu anda nasıl bir koku olduğunu size anlatamam. Böyle yanık motor kokusu, yanık benzin kokusu var. Bak burada Lamborghini Urus var. Yanındaki araç herhalde Mustang, Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet Camaro diyorlar buna.
Kardeşim arabama hoş geldin.
Oo, hayırlı uğurlu olsun kanka.
Welcome to my hell.
<laughs> Bu, bu nedir ya kanka?
<laughs> Bu nasıl bir tesadüf ya?
Biz nereye düştük ya?
Tam aracımın yanında beni ziyaret etmen.
<laughs> Kanka işte şey çekiyor, kan çekiyor.
<laughs>
<laughs> Kanka ortam çok fena ya, aynen.
Abi çok güzel araç. Araç çok güzel. Araç çok iyi.
Değil mi? Bak Black Samurai yazıyor. <laughs> Burada müthiş bir ortam var. Bu arada burası bir kamyon parkı anladığım kadarıyla. Bir sürü kamyon var ve karşıda sadece bir tane dükkan var. Bu dükkan var ya, dünyaca tanınan bir dükkan olmuştur. Düşünsene, Daikoku'yu zaten herkes biliyor. Arabalarıyla gelip piyasa yapıyorlar. Bu dükkan da tam onun yanında, herkes alışverişini burada yapıyor. Türk mantığıyla düşünelim. Her gün şu kadar para yapsa ne kadar para yapar, değil mi? Bu da bizim arabamız Nissan Skyline.
The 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 shaft is binding.
Şu anda gidiyoruz. Park yerinden çıkıyoruz. Şuradaki arabayı görüyorsunuz.
So the U joint is binding a little.
Lamborghini. Hemen yanında galiba Porsche var.
Yeah, because it's lower.
Emin değilim.
The the shaft is binding on the U joint.
yüz on sekiz Seydar yazıyor. Porsche, Porsche. Çok manyak bir ortam var burada. Biraz öncesi gördüğünüz kamyon bir tane spor arabayı solladı. Japonya'da kamyonların bu kadar deli olduğunu bilmiyordum. Dünyada en çok insanın geçtiği geçitte, yani Shibuya geçidinde bitiriyorum. Buradan her gün iki buçuk milyon insan geçiyor. Önümüzdeki videoda görüşürüz. Japonya'yı turlamaya devam ediyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.